Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle avcı oynuyoruz. Eklentilerimizde tek balta taşıma ve tek atma aldım. Avcının ninnisi, yıkım, yoz müdahale ve kan tazısı avantajlarını kullanıyoruz. Eklentilerde ekstradan nişan aldığımızda ve balta fırlatırken hareket hızımız azalıyor. Onu sıfırlamak için %5 hareket hızı eklentisini aldım. Bakalım karşıda bir tane flash var, bir tane anahtar var, bir tane de tamir çantası var. Bakalım nasıl maç olacak. Eklenti kaybetmemeyi almış. Büyük ihtimal anahtarı kullanan hızlı bir şekilde kaçmak istiyor. Veya anahtarla kaç görevi var arkadaşın. Bakalım elimden geldiğince hızlı hızlı baltalarımı tutturmaya çalışacağım. Bir tane taşıdığım için sürekli dolaplara gitmem gerekecek. Umarım dolaplar çok uzak spamlanmaz bize. Güzel bir harita gelirse baltalarımızı tuttururuz. Niye bu kadar uzun sürdü? Birisi tost makinesiyle bağlanıyor büyük ihtimal. Onun için uzun sürdü, kusura bakmayın. Başladı. Neşe bahçeleri. Birazcık sıkıntı. Ortada çok büyük bir basement var. Bura bize birazcık sıkıntı çıkartacak ama hallederiz. 3 tane jeneratör kapanmış. Hemen bakalım böyle oralara gidelim. Çünkü bunlar bize en uzak olanlardı. Şuradan biri geçmiş. Nereye gitmiş bu? İhtimal buradan gitti. Buradaki jeneratör açık. Aynen burada. Olabildiğince dikkatli bir şekilde atacağım baltayı. Çünkü bir tane balta taşıyabiliyoruz. Çok güzel. Hemen şuradan baltamızı tazeleyelim. Adam asmadan. Hemen şuraya da vuralım. Gel buraya. Çok güzel. Şurada birini gördüm. Şunu hemen şuraya asalım. Buradaki nereye gitti?
O yeşili adam zannettim, çiçekmiş. Hemen şu dışarıdakine gidelim. Hadi be, önünden gitti. Güzel denemeydi. Hemen hızlı bir şekilde koşalım. Şansımıza da dolap yok. Dolaplar da hep basement'ta. Şöyle tutturalım. Ya bak eğildi çakala bak ya. Gel buraya gel. Gel gel, vuracağım, bir şey yapmayacağım, gel. Şu an kapattı kapattı, yoksa vuracağım. Çok güzel. Buradaki güçlü paleti aldık. Şurada ilerideki paleti de alacağız büyük ihtimal. Arada kaldı. Bir tane vurabiliriz belki. Hemen bir tane vuralım. Çok güzel paleti düşürdü. Sıkıntı değil paleti yememiz. Onu düşürmesi şu an daha önemli. Şuradan vuralım hemen. Çok güzel oldu. Dolabın da yanına geldi. Hemen baltamızı alalım. Nin 2 olacak bunu da asarsam. Şöyle duvara bakarak alalım. Belki fener bulan falan olmuştur. Asıp hızlı bir şekilde ileriye gideceğim. Büyük ihtimal binada üst kattalar. Abicim bağırma be. Aynen öyle, yukarıdalar. Aşağıdaki de neredeyse bitmiş. İkisinden birinden vazgeçecektim. Üsttekinden vazgeçtim. Nereye kaçıyor bunlar ışık hızında? Gördüm seni. Gel buraya gel. Sürat var. Lan biri buna dokunup dokunup duruyor. Biri beni trollüyor. Burada birisi var. Oturmuş. Gel buraya gel. Seni gidip bacaksız seni. Beni trollüyorlar. Vuramayacağım ama yanlışlıkla tıkladım. Atla, çok güzel atladı. Çok güzel vurduk bir tane. Atlayacak şimdi. Kovalamaya devam edeceğim. Bırakmayacağım bunu. Asmak istiyorum. Yukarıdan birisi düştü. Şuradan önüne çıkacağım.
Şöyle önüne çıkalım. Bu da bizim tam zıttımıza gitmiş. Gel gel. Çok güzel geri vites yapıyorlar. Geri viteslerine uyum sağlayamıyorum. Bir tane vuralım buna. Hemen jeneratöre koşacağım çünkü fareler jeneratör yapıyor. Bunu kovalamamam lazım. Kaçında jeneratörü kaybedeceğim. Hemen jeneratöre gidiyorum. Aynen düşündüğüm gibi. Çok güzel bir tane daha vurduk. Hemen şuradan kovalayalım bunu. Çok güzel iki tane var. Birini illaki yakalarız. Şu ilerideki paleti yetişemezse vuracağım buna. Yetişti. Güzel oldu. Hem fenerledik hem de bu arada paleti çıkarttık. Şu an takip ediyorum. Sağdaki paleti indirmek isteyecek büyük ihtimal. Şöyle sağlı gidelim. Şöyle fake atalım. Zınk yat aşağı. Çok güzel. Şu an iki palet neredeyse bitti. Hemen şöyle yapıp arkadaki palete koşacağım. Çünkü onu bitirecekler. Belki durdurabilirim. Durduramadık. Olsun, hemen bir tane balta alalım. Kötü olan şey bir tane daha bitti bitecek. Böyle çaktırmadan atayım diyecektim ama yemedi. Bir balta daha alalım. Bu arada kurbana yaklaşalım. Birisi kurtarırsa hemen müdahale edebilelim. Almaya gelen var mı? Yok. Şurada bir totemi patlattılar. Buradan biri geçti. Hemen alalım bu abimizi. Yat aşağı. Çok güzel. Hemen onu da dibine asacağım. Çok güzel oldu bu asmamız. Hemen şuradan bir balta alalım. Bütün efsunları, totemleri kırıyorlar. Ben şuradan hızlı bir şekilde gidelim. Nereye kaçtı bunlar? Şurada kan izi var. Buradaki jeneratöre gitmişler. Şöyle yatıralım bunu da. Yat aşağı. Mori'yi şimdi atmayacağım. Mori'yi bir dahaki adamı kullanmak istiyorum. Buna zaten yeterince vurduk. Nereye asacağız bunu? Şuraya asalım. Asalım. İki jeneratör kaldı. Çok hızlı jeneratör yapıyorlar. Son asılışıydı. Öldü o. Hemen atlayalım. Şuradan geçecek.
Bunu da vurduk. Aa, hiç görmedim. Aklım nereye gitti, kaybettim. Tam burada. Takip edelim. Birisi soldan gidiyor. Biri daha var burada bir yerde. Nefes alıyor. O da yaralı. Heh, buradaymış. Çok güzel camdan atladı. Burada yakalarız onu. Şurada. Paletin orada. Bu bug'ı hiç sevmiyorum. Vuruyorum ama engelliyor. Vurduğumu saymıyor. Hemen şuradan bir tane balta alalım. Yaralı haliyle yaptığı şeye bak ya. Gel buraya gel. Bunu da... Hadi be, kayar zannettim de kaymadı. Yetişemedim. Çok güzel. Fake'imiz güzeldi. Bakalım çevirebilecek miyiz buradan? Ben şu arkadaki jeneratöre gideceğim. Ablacım bağırma bir. Jeneratörü yapıyor çünkü. Nereye gittiler acaba? Burada bir yerde olduğuna eminim. Arada durduk yere vuruyor. Bir sıkıntı var oyunda. Burada kimse yok şu anlık. Bakın birazcık uzaklaşalım. Jeneratörleri de bırakmayalım. Kampa da gerek yok. Eğlenmek için oynuyoruz sonuçta. Hemen buraya da vuralım. Ben yukarıya koşacağım. Büyük ihtimal hepsi orada. Bu jeneratöre dokunmamışlar. Biz birlikte mi acaba? Umarım birlikte değildirler. Çok hızlı yaparlar o zaman. Heal yapıyorlar. Aynen buradalarmış. Çok güzel, onu düşürdük. Şunu da düşürelim. Sıkıntı yok, işime gelir. Hemen şunu asalım. Jeneratör de neredeyse bitecek. Vuralım. Bakalım nereye gitti bu? Şuradan hemen baltalarımızı tazeleyelim.
Çok ses var, duyamıyorum hiçbir şey. Tamam, buraya hala gelen yok. Diğer jeneratörlere koşacağım. Şuradaki de bayağı ilerideydi. Durdurmasam oyun bitecek. Bakalım. Yaralı haliyle gelmiş. Ne yapıyor? Şuna bir tane vuralım. Sonra direkt asılan adamın yanına gideceğim. Bu büyük ihtimal beni burada oyalayacak bayağı. Bakalım camdan geçerken vurabilir miyim diyeceğim. Paleti kullanacak büyük ihtimal. O diğer adam da buradaymış. Çakallar. Birlikte yapıyorlarmış. O hiç alakasız yapmış o. Bunu indirebilirsem kazandım. Diğeri de şurada bir yerdeydi. Nerede? Şurada. Onu da gördüm. Sabaha kadar kovalayabilirim. Zerre sıkıntı yok. Çünkü diğeri zaten yerde. Çok güzel. Onu da düşürdük. Mükemmel oynadık. Sonlarda birazcık sıkıntı çıkarttılar ama. Ya da buna mor atalım. Şöyle güzel bir yere getirelim. Manzaralı olsun. Şöyle tatlısından bir mor atalım buna. Abim senin kafan niye bir bütün? Yaralım adamı burada bir. Oh mis mis. Severiz. Hemen diğer arkadaşı bulalım. Şurada bir yerde yatıyordu. Önce jeneratöre vuralım. Puanını alalım. Umarım kapağı bulmaz. Sürünerek de kapaktan kaçabiliyorsunuz. Burada bir yerde düşürmüştüm. Nereye kaçtı acaba şimdi? Şurada yeşil bir şey gördüm. Aynen oradaymış. Kapağı bulmuş. Ablam gel buraya. Ne yapacaksın kapağı ya? Hemen ablamızı şöyle güzel şuraya atalım bir. Şu kapağı bir kapatalım. Yanlışlıkla elimizden düşermişler. Allah korusun. Ayağa kalktı. Adrenalini varmış. Sıkıntı yok. Kapıyı açamaz. İstediği kadar kaçsın. En fazla mahluğa ölür. O da işimize gelir. Çok güzel. Üste çıkıyor. Üstten aşağı atlayacak büyük ihtimal.
Hızlı atlaması var. Soldan gidiyor. Hemen takip ediyorum. Sıkıntı yok. Mahluk ölecek. Mahluk da işimize gelir. Öldüğü sürece bize kafi. Bloodlust da geldi. Sıkıntı yok. Kaçsın, istediği kadar kaçabilir. Sonuçta anahtarı yok. Ha, kaçmasının boş olduğunu ne zaman anlayacak acaba? Bak bana, bak bak. Kovalamayacağım seni. Bana bakarsa duracağım. Gel buraya gel. Kaşındın sen. Gel buraya. Güzel fake attık. Yukarıdan arkasından geliyormuş gibi ses çıkarttım. Onu da asalım. Sıkıntı yok. Yorgun ölecek sadece. Başka bir şey değil. Hemen şöyle güzel base manzaralı bir yere asalım bunu. Uzaklaşalım. Daha fazla puan gelsin. Eğer adamı kancaya asarsanız ve kancanın yanında beklerseniz çok az puan gelir. Onun için elimizden geldiğince uzaklaşalım. Çok güzel oyundu. Dördünü de öldürdük. Başta hızlı rushladılar. Ama toparlayabildik. Bakalım ne kadar puan almışız. Garanti artı 2 almışızdır. Bayağı kovaladık. Bayağı fazla vurduk. Şurada bir yerde kaldı. Neden alamamışız? Dediğim gibi bakın burada kanca asılı kurban uzaklık diyor. Kancalara yakın durduğumuz için zarar görmüşüz. Bu da bir küme atlasaydı artı birimizi alırdık. Bakalım neden eksi yemişiz? Kendilerini iyileştirmişler. Oradan da eksi yemişiz. Ağlıyorlar. Ağlayabilsin, sıkıntı yok. GG yazalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Görüşleriniz benim için çok önemli. Tekrardan görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.